Merhaba efendim. Bugün on üç Haziran iki bin on iki Halıdere'nin önünde istavrit avındaydık. Ee, rüzgar biraz batıdan esiyor. Bizi Değirmendere yönüne doğru sürüklüyor. Çok balık bulamadık. Ama yine pişirdik. İşte birazcık da eve getirecek kadar da tuttuk. Ee, geçmiş günlerdeki gibi balık yoksa da e, bugün yine idare edecek kadar bulduk. İnşallah bundan sonraki avlarımızda da yine gelirsek boş dönmeyiz. Az da bulsak ama bulalım, az olsun. Biz azla da kanaat ederiz. Önemli olan gelip burada bu ortamı yaşamak. Biraz önce e, tam işte körfezin ortasındayız. Sular oldukça da temiz ve durgun, güzeldi. Denize de girdik. Yüzdük denizde. E, çok güzel oldu. Bugün çok güzel bir av günü, yaş-, günü yaşadık. Tüm avcı dostlarımıza da e, yaşayacakları av günlerinin bugünden daha iyi olması temennimle Mustafa KERİMOĞLU, Yenibosna Avcı Derneği Başkanı, saygılar sunuyorum efendim. Hoşça kalın. Çok da güzel pişiyor. Kısık ateşle beraber o kadar güzel pişiyor ki. Aha.